Evet arkadaşlar, altı dakika önce video çekmiştim. Güneş batacak diye. Yani eğer bahsettiği şey güneş direkt gece olacaksa, güneşin kuzey, güneşin güne, güneş batımı ışığı da gidecekse diye, gece olacaksa diye diyorsa tamamen yanlış. Ama güneşi göremeyeceksiniz ama kuzey ışıkları görünecek diyorsa doğru. Çünkü şu an kuzey kuzey ışıkları görünüyor ama güneş görünmüyor. Gece gece diyorsa yanlış, kuzey ışıklarının görüneceğini diyorsa doğru. Şöyle size bir e, havayı göstereyim. Böyle. Birazcık yakınlaştıracağım şimdi. Kamerayı şöyle yakınlaştırayım bir. Hmm. Böyle. Eğer öyleyse yani doğru. Yani biraz araştırsam anlarım da. Bence yükleyin. Bence yükleyin. Ben çoğu şu an eski bir telefon, çok eski bir telefondan bakıyorum şu an. T Huawei otuz P. En az yirmi otuz sene önce dedem, dedem şu an altmış yaşında. Şu an kullandığı telefon. Telefon telefonu piyasaya sürüldükten yaklaşık on on beş yıl sonra almış ve şu an on on beş yıldır kullanıyor. on beşte on beş topla otuz. otuz yıldır var bu telefon. otuz yıl önceki bir telefonun hava durumunu bu kadar sabit olacağını hiç düşünmemiştim. Neyse, size detaylı bir şekilde videosunu çekip gösterebilirim. Ekran kaydını alıp. Yani öyle arkadaşlar. İzlemede kal, izlemede kalın arkadaşlar. Bay bay. Böyle abone olun.